Doğuştan Jean sendromu hastası, yani kalıtsal olarak iskelet sistemindeki sorun nedeniyle dokuz yaşındaki Suriyeli İdo Alabdul Gafor üç yıldır diyaliz tedavisi görüyordu. Doktorlar böbrek nakli gerektiğini söyledi. Uygun donör bulunamayınca otuz iki yaşındaki babası Abdullah sol böbreğini oğluna bağışladı. Bursa Şehir Hastanesi'ndeki operasyon başarılı geçti. İdo bir hafta sonra sağlıklı şekilde taburcu edildi.
Biz bu hastamızı uzun süreden beri planlıyoruz transplantasyon açısından ama e, babası e, bu iş için gönüllü oldu ve e, böbreğini e, verdi ve e, sonrasında da böbrek takıldı. Şu aşamada gayet iyi gözüküyor. Tabii bizim daha sırada bekleyen e, çok çocuk hastamız var. Tabii herkes İDO gibi şanslı değil. E, bunların e, büyük bir kısmı e, maalesef vericisi olmayan hastalarımız. Bizim e, aslında Türkiye için en büyük problemimiz. E, maalesef çocuklar biraz daha şanslı olmakla beraber e, yine de böbrek bekleyen, böbrek bulamayan çok sayıda hasta var. E, dolayısıyla bizim buradan en önemli mesajımız e, kadavra bağışı konusunda olmalı. Dolayısıyla e, bu sağlanırsa, bu böbrekler e, toprak altına gitmektense bu hastalara giderse gerçekten e, hem onlar açısından gene yine hem ülkemiz açısından bu diyalizler çünkü çok masraflı işler, diyaliz işlemleri.